Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A San Andreas Definitive Edition Mobile Açık Dünya bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Definitive Edition Mobile'a açık dünya görevlerinden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber ne yapmıştık e, açıkçası hiç hatırlamıyorum. Hatırlamadığım için de bir şey söyleyemeyeceğim ama e, en son ne yapmıştık lan biz hakikaten? Ha doğru, turnuva yapmıştık, doğru. İlerideki stadyuma gitmiş, e, oradaki challenge'ın üstesinden gelmiştik. E, zaten öyle zor bir görevde değildi. Ama e, maalesef aynı challenge'ı üç kere yapmak birazcık sinirimizi bozmuş olsa da görevi başarılı bir şekilde yerine getirmiştik. Bu arada arabanın rengi ne kadar güzel. Arabanın renginin güzelliği şaka mı ya? Ay, yeni favori rengimi buldum bu arada. Yani alternatif favori açık mavi. Oha, çok güzel görünüyor gecelere. Var ya, keşke e, normal mobil versiyonunda bu arabayı görseydim. Eminim ki çok daha güzel gözüküyordu. Neyse, kaldığımız yerden tam gaz açık dünya görevlerine devam ediyoruz. Daha fazla G T A San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni ve kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu bölümde ne yapacağız? Ee, bu bölümde sizlerle beraber e, bot, daha doğrusu tekne okuluna gideceğiz. Ve oradaki bütün sınavlardan, bütün testlerden altın madalya almaya çalışıyor olacağız. Tabii ki inşallah. Malum başımıza neler gelebileceği hiç belli olmaz. Umarım başımıza bir iş gelmez. Umarım çok fazla zorlamaz. Ve inşallah hepsini de tek denemede geçeriz. Hatta ben şu ilerideki evi alayım. Hani hazır önümüzde alabileceğimiz, satın alınabilen mülkler varken satın alalım. Hem oyunda da ilerlemiş oluyoruz bu sayede. yüzde yüze daha fazla yaklaşmış oluyoruz. Birer adım daha fazla yaklaşmak açısından önemli. Sonuçta daha oyunun yüzde elli üçünde falanız. Yani daha hani yüzde yüzde bayağı var. Bari yaklaşmış olalım. O telefon çalıp dursun abi. Ya telefonu mecbur açtı ya. Tamam, hemen buraya gel. Oyalanma falan diyor. Ne serseri ama. Tamam, zaten iki cümle bir şeymiş. Şu evi bir alalım. Torino'nun yeni görevi geldi. Zaten yarınki ana hikaye bölümünde tam gaz devam ediyor olacağız. Zaten o yüzden açık dünya bölümü yapıyorum. Çünkü bu görevi tamamladıktan sonra hani göreve yakın bir yerde oyunu kaydedeceğim. Bu sayede tabii ki vakit kazanmış olacağız. Ee, görev sonunda şurayı satın alacağım. Niye işaretlediğim hakkında bir fikrim yok. Can sıkıntısı. İşaretlemek istedim. İşaretledim abi. Neyse. Ee, gidelim biz abi. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde. Zaten altımızda bu aracı boşuna çekmedik diyecektim ki. Biraz boşa aldık gibi oldu ama. Oradan gitmeyeceğim abi. Hatta ben... Oğlum bir çekilin lan.
Allah Allah, kaldır şunu ya. Ben sırf siz rahat görün diye işaretlemiştim. Oradan gitmeye kalkacaktım. Vazgeçtim. Öyle saçma sapan bir şeyler oldu. Şuradan gidersem daha rahat olur bu arada. Direkt sahil tarafından falan gitmeyelim. Otoban tarafından gidelim. Ana yoldan gidelim. Öylesi bizim için daha iyi olur. Derken önümüze direkt motorun çıkması işte biraz bozdu. Ama önemli değil. Şimdi şuradan gideceğiz hocam. Tamam mı? Oradan gitmeyelim abi biz. Peki abi. Peki abi, anladım abi. Peki. Nasıl istiyorsan. Peki. Hani buradan gidemeyiz, anlıyor musunuz? Buradan gidemeyiz. Ama ben ne yapacağım? Gideceğim. Manyak mıyım? Evet. Ruh hastası mıyım? Kesinlikle evet. Peki buradan gitmek, ee, tabii ki de mantıklı bir fikir mi? Orası tabii ki de hayır. Arabayı da çöp etmiş olduk. Çok güzel. İlk defa böyle bir saçmalık yaptım. Bir daha olmayacağını yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam tabii ki. Neyse, en azından bot okulunun önüne daha hızlı geleceğiz. Opsiyonel tabii ki. Şurada zaten. Şurada küçük bir kulübemsi bir yer var. Gördüğünüz gibi. Eve benziyor ama değil tabii ki de. Oraya gireceğiz. Oradan ardından e, tekne okuluna başlıyor olacağız. Tabii bunu yapmak bize ekstra bir şey kazandırmayacak. Sadece ve sadece yüzde yüze ulaşmak açısından gerekli bir açık dünya görevi olduğu için bunu yaptığımızın bilgisini de e, ayrıyeten vereyim. Hani bot sürmeyi öğrenince ya da madalya alınca ekstra elimizde bir şey geçmiyor. Hani bot skill'i diye bir şey yok maalesef. Şöyle artık ya C J sen mal mısın? Sorunlu musun? Otistik misin oğlum sen? Atlasana ya. Allah Allah, şöyle bir atlayacaksın alt tarafı ya. Bak beceremiyor. Ya Allah çarpsın var ya. Bir dakikamız şurada gitti ya. Heh, nihayet ya. Allah razı olsun ya. Yemin ediyorum kafayı yedirdi adam ya. Neyse geldik. Selamun aleyküm. Evet, e, on iki saniyenin altında bitirmemiz lazım. Kolay bir görev. Şöyle. İkisinin arasında bu arada bitireceğiz. İkisinin arasında duracağız yani. Öyle ekstra bir şey yok. Tabii, e, biz biraz yanlış bir yerde durduk. Bir de on saniye sürdü. Biraz daha aynı çabuk olmamız lazım. Yani belli bir sürenin altında yapmamız lazım aslında. on iki saniye geçmek için on saniyenin altına da muhtemelen altın madalya gelir diye ümit ediyorum. Bu sefer biraz daha çabuk. Şöyle erkenden durmam lazım. Yine gümüş madalya ama neyse aman geç ya. Evet, kırk saniyenin altında bitirmemiz gerekiyor bu parkuru da. Tamam, yaparız. O daha kolay. Bu bizim için daha kolay. Zaten biz e, bot kullanmayı da iyi bildiğimiz için zaten e, botlarda fren sistemi olmadığı için tak diye direkt şöyle dönebiliyorsunuz.
Hani gazı ayağınızdan çekip öyle dönmeye kalkarsanız ardından gaza bastığınız gibi daha rahat döner. Yani şöyle normalde dönmüyor ama tak gaza köklediğinizde dönüşü gerçekleştiriyor. yirmi sekiz saniye altın madalya. Men altın madalya. Hak ettiğimiz bu hocam ama ben şurada birazcık e, kinlendim abi. Ya zaten on saniye sürüyor dostlar. on saniyeden bir şey olmaz. on saniyeden hiçbir şey olmaz. Şöyle. Bu sefer daha uzun sürdü lan yalnız durmam. Tilt oldum bir kez daha. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmadı tamam, bulaşmayacağım. Ama o altın madalyayı istiyorum abi. Benim zaafım var ya. Ama ben ne dedim bir de videonun başında, altın madalyayı bitireceğim diye. Hepsini diye. Ama yani durmuyor. Durmamak da inat ediyor bu arada. Hani derken frene basıyorum, yok. Durmuyor. İnadına durmuyor. Tamam. Ee, beş, beşten altıya geçecekken. Tamam. Yine bu arada yine de bu arada geç. Tamam, beşinci saniyede yavaşlayacağız. Bu sefer beşinci saniyede yavaşlayacağım. Ne kadar saçma sapan bir test ya. Yavaşlıyorum abi. Böyle çok erken oldu mesela. Böyle fa- durmuyor lan bu arada. Bunda bir şey var. Bak bir de bu arada testten çıkmıyor. Bak çakala bak hele. Tamam, son kez son. Vallahi son. Yani ikinci testten altın madalyayla çıkıyoruz ama burada altın madalya alamıyoruz, şaka gibi. Artık olabilir misin? He? Tam da dediği fırs- zamanda durdum bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama iki dakikanın altında sürmesi gerekiyor bunun da. Olur, yaparız. Olur. Bu biraz daha, yani bu botun biraz daha hassas dönüşleri var. Ona göre sürmemiz gerekiyor. Bizim için sorun mu? Değil bu arada. Kamera açısı belki birazcık sorun yaratabilecekmiş gibi görünebilir size ama hayır, öyle ciddi bir problem yaratmaz. Sadece manevra yapmayı biraz bilmeniz gerekiyor, o kadar. Ama zor değil, zor değil. Yani ilk testteki tekne gibi değil. İlk iki testteki daha doğrusu. Yani yine e, biraz daha rahat bir sürüş var. Sadece kamera açısı. Yani Definitive Edition olduğu için de aynı zamanda tabii biraz öyle kötü gözüküyor. Malum denize falan bakarsanız sanki böyle piksellerde bozulmalar var böyle. Bariz bir şekilde görebiliyorsunuz ve bu da çok iğrenç bir görüntü sunuyor. Gerçekten rezalet bir görüntü sunuyor. Eskiden çok daha kötüydü ama şimdi hani berbatın üstü, vasatın altı. Öyle söyleyeyim size. Yine iğrenç bir görüntü. Şuna bakar mısınız? Doku kalitesinin ne kadar geç düzeldiği, ne kadar geç renderlandığını falan görebiliyorsunuz. Bunlar dediğim gibi berbat şeyler. Optimizasyonun ne kadar rezalet olduğunun birer kanıtı. Bu arada bir on dört.
Yani rahat bir altın madalya oldu. Aha bu arada o elli beş metreden, e, fazla uçmamız lazım. Benim bu arada favori şeyim bu. Botum bu. Favori deniz aracım bu. Hovercraft. Ve kendisi analog da kontrol ediliyor dostlar. Onun da bilgisini vermiş olalım. Bu arada niye kırk saniye süremiz var? O neden? Ve benim açık ara en çok zorlandığım test buydu bu arada. Yani belli bir mesafe uçmak gerçekten zor. Yani kırk iki metre uçmuşuz. kırk iki. kırk iki ne lan? elli beş metreden fazla uç diyor oyun bana, ben kırk iki metre uçuyorum. Biraz daha geriden atlamamız lazım burada. Zaten zaman çok. Önemli olan da yüksek mesafeden atlamak. O yüzden şöyle ben genişten alıyorum abi. Genişten almanın birazcık bokunu çıkardığımın farkındayım ama doğru bir şekilde atlamamız gerekiyor ki bu sayede güzel bir atlayış gerçekleştirebilelim. Bu arada biz gözükmüyoruz. Yani gör, bildiğiniz gözükmüyoruz yani şu anda haritada. O yüzden de yeri bulmakta biraz zorlandım. Evet, bu sefer biraz daha iyi uçtuk. Ama kırk beş metre. Oğlum bu ne lan? Uçsana lan. Allah Allah, uçma vakti inat ediyor ya. elli beş metrenin üstü diyor. Ben kırk beş metreye anca çıkabiliyorum. Bir de o kadar zorlamama rağmen ha. Ana ne kadar sinir bozucu ya. Boşuna demiyorum en çok zorlandığım test buydu diye. Hızlanmıyor ki, hani hızlı giden bir deniz aracı da değil hani hovercraft. Ha bu sefer uçtuk ama. Ya bu sefer içinden geçtim ama yani lütfen. İşte bu. İşte bu man. İşte bu. üç dakikanın altı son test bu arada bu. Sonra bitiyor. <laughs> Zaten direkt olarak başlıyor ve avantajlı başlıyoruz aslında. Çünkü yokuştan böyle sürüklenirken ufak bir hız ivmesi kazanmış bir şekilde başlıyoruz. Ya kolay bu arada ya. Ki ben hovercraft kullanmaya bayılıyorum dediğim gibi. Çok seviyorum. Böyle tatlı bir uçuşu falan var. Hem karada gidiyor hem denizde gidiyor. Süzülebiliyor aynen bu şekilde. Çok tatlı. Hep böyle bir hovercraft'ım olsun istemişimdir. Rengi de tam istediğim gibi ha. Mavi sarı. Tam istediğim tarzda. Böyle sarı mavi oluyor mu bilmiyorum ama en çok istediğim tarz bu yani. Yoksa eğer. Ortası sarı, kenarları mavi. Dediğim gibi tersi olsa daha iyi olur da. Böyle favorim ama ikili, yani favori iki rengim araçlarda. Hovercraft'ı özellikle ayrı bir seviyorum. Hem böyle denizde dolanıyoruz. Bir yandan San Fierro'ya uğruyoruz vesaire. Bir yandan köprünün altından San Francisco köprüsünü falan altından böyle bir boğaz turu yaparcasına keyif yapıyoruz. Bir yandan da aynı zamanda tabii Ee, Hovercraft'ta uçuyoruz bir güzel, süzülüyoruz. Aynen öyle leylek gibi. Mis. Çok tatlı gerçekten. Sürüş de zaten rahat. Allah'tan Definitive Edition'ın kontrolleri bu konuda sapıtmıyor. Analog da sürüyorum çünkü aslında. Yani Allah'tan e, Hovercraft için, daha doğrusu deniz, aynen Hovercraft için ayrı bir kontrol şeyi var da bu sayede rahat sürebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Bu gerçekten güzel bir şey. Çünkü motorda mesela e, şey olayı yok. E, adını siz söyleyeyim. Mesela araç kullanırken normalde sağ sol kullanıyorum ya ben. Motorda böyle bir ayarlama yapamıyorsunuz ama mobil versiyonunda yapabiliyorsunuz. Hani motorlu bisiklet, motorlu taşıtlar kullanırken analog, araba kullanırken de ok tuşlarını kullanabiliyorsunuz. Ama maalesef bu Definitive Edition'da geçerli değil. Neyse ki Hovercraft'ta böyle bir şey var. Bu arada iki dakika dört saniye falan en fazla. Ve altın madalya tabii ki. Evet, full altın madalya ile bitirdik. Zaten az test vardı. O yüzden de biraz uzattım. Evet, bütün bot testlerini başarılı bir şekilde geçtik. Ee, botlarımız da burada. Ee, Hovercraft da veriyor musun canım? Hovercraft da ver ya. Hovercraft ne yok abi? Altın madalya ile tamamladık o kadar. Dur lan dur dur, suya atlama manyak, deli misin sen? Ana kafayı yemiş ya. Normalde burada helikopter olması lazım. Helikopter yok. Can sıkıcı. Şurada alabileceğimiz bir araç var. Alalım ve ardından oyunu kaydetmeye gidelim. Ya niye helikopter yok abicim? Niye helikopter yok? Bak canım sıkıldı buna ya. Normal helikopter olur, şansım helikopter yok. Neyse, önemli değil o kadar fazla. Buralar da çok güzel bu arada gerçekten. Hani buralarda bir evim olsun isterdim. Hem denize yakın hem de böyle müstakil vibe'ı falan veriyor. Güzel yani gerçekten. San Fierro'nun da hem yakını. San Francisco'nun yakını. Köprü de zaten. Ya bir de yani San Francisco köprü manzarası var ya. Bir de aynı zamanda bir tekne lisansı alıp da rahat rahat istediğin zaman tekne turuna da çıkabilirsin. Çok iyi ya. Harbiden burası konumsal anlamda çok iyi. Gerçekte burası nere olarak geçiyor bilmiyorum ama gerçekten böyle bir yerde evim olması çok isterdim. Hani ulaşım da güzel. Tabii buradan bakınca öyle, şu an tabii nasıldır bilmiyorum, neresidir bilmiyorum ama ben buraya göre hayal maya kurarak hani düşünüyorum. Güzel yani. Ama tek problemim, al- e, daha doğrusu bir, birkaç tane problem olur. Birincisi alışveriş. Ama zaten tekne turuna falan çıkacaksın. Fark edersin. Alışverişini lüks bir yerde yaparsın. Bir de yemek. Yani normal market alışverişi falan yapamazsın.
O tarz bir yer görmedim çünkü. Yani bu tarz yerlerin öyle bir sıkıntısı var. Normal insan gibi alışveriş yapabileceğin yer bulmakta bayağı zorlanırsın. Onun dışında çok da yani şehir merkezi zaten çok uzakta değil falan. Yani üstesinden gelinir, halledilir bence. Neyse ben e, şuradan bir oyun dediğin gibi bir kaydedeceğim. Şu mülkü de satın alacağım. Aslında üç görev yapmışız gibi bir şey oluyor bu sayede. Ona göre artıyor ya. Bu da tabii bizim açımızdan güzel bir şey. Hemen kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Sen sen bu video beni birazcık tilt ettin. Birazcık tilt ettin ama önemli değil. Evet, Hijack'in üstüne oyunumuzu kaydettik. Son olarak bir de oyunun yüzde kaçını tamamladığımızda bakıyoruz. Oyunun yüzde elli dört buçuğunu tamamlamış bulunmaktayız. Evet. Dostlar, bu bölümlük benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka özellerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.